Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kolay bir şekilde tart kalıbında tiramisu hazırlayacağız. İlk olarak tart kalıbımızı tereyağıyla yağlayıp buzdolabına alalım. Kekimizi hazırlayalım. iki adet yumurta, bir çay bardağı şekerle köpük köpük olana kadar çırpalım. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak abone olmayı, beğeni atmayı ve yorumlarınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izlediğinizde yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, çırpmış olduğumuz şeker ve yumurta bu şekilde krema haline aldı. Üzerine hemen bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip tel çırpıcıyla çırpıyorum hafiften. Üzerine iki çay bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu eliyorum. Bu karışımı topaklanma kalmayıncaya kadar çırpıyorum. Evet, kek harcımız da hazır arkadaşlar. Hemen buzdolabından tart kalıbını da çıkarttım. Ben şöyle büyük bir otuz iki santimlik tart kalıbı kullandım. Tabii ki sizler isterseniz bunu daha küçük tart kalıplarıyla yapabilirsiniz. Fazla kalın olmaması için ben böyle tercih ettim. Yine tabii ki tercih sizlerin. Hemen içerisine aldık bütün kek harcımızı. Şöyle sıyıralım hemen. Daha sonra birkaç kere vurup havasını da aldıktan sonra yüz yetmiş dereceli önceden ısıtılmış alt üst ayarda fırınımıza gönderelim.
Şimdi kremamızı hazırlıyoruz. Bir yumurta sarısını tencereye aldık. Üzerine bir çay bardağı şeker ekledik. Klasik su bardaklarıyla iki buçuk su bardağı sütü de tenceremize aldık. iki yemek kaşığı tepeleme unu da ekledik ve güzelce topaklanma kalmayıncaya kadar karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımıza alıp kremamızı pişiriyoruz. Evet, kremam kaynadı, kıvam almaya başladı. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Evet, soğuyan kekimizi uygun bir servis tabağına ters çeviriyoruz. Evet, kolay bir şekilde de çıkıyor gördüğünüz gibi. Hemen kenara alıyoruz. Kekimizi ıslatmak için granül kahve hazırlıyoruz. Ben bir tatlı kaşığı granül kahvenin üzerine yarım su bardağı sıcak su ekledim. Ve açtım granül kahvemi. Tabii kahve tadını daha yoğun sevenler için bir yemek kaşığı granül kahve kullanabilirler. Hemen karıştırdıktan sonra kekimin her tarafına gelecek şekilde granül kahvemden serpiştiriyorum. Kenar kısımlarına da gelmesine özen gösterelim. Her tarafı ıslansın. Evet, kremamız da soğudu. Üzerine iki yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum. iki yemek kaşığı yüz grama denk geliyor arkadaşlar. Evet, güzelce çırpıyoruz. Kremamız da birleşiyor. Tadı, lezzeti birbirine geçiyor. Kremamızı şimdi kekimizin üzerine alıyoruz. Ve buzdolabında birkaç saat dinlendiriyoruz. Evet, tiramisu kekimiz soğudu arkadaşlar. Üzerine şöyle kakao serpiştiriyoruz. Tabii ki bu işlemi servis yaparken yapıyoruz. Daha şık gözükmesi için.
Bu şekilde kreması ıslatmıyor. Kesinlikle daha güzel görüntüsü oluyor. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bana destek veren herkese tekrar teşekkür ediyorum. Beni izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Hemen küçük bir dilimde kesip videomu sonlandırıyorum. Evet, kremalı pastalarda keserken bıçağımızı her seferinde bir peçete yardımıyla silersek kreması daha temiz çıkar. Görüntüsü de güzel olur tabii ki. Evet, kreması da çok güzel bir şekilde sabitlenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde bir tiramisu hazırladık. Ve videomu burada sonlandırırken tekrar söylemek istiyorum. Beni nereden izlediğinizi belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.